Evet, şimdiki bakacağımız hisse SASA olsun. Çok sorulan hisselerden bir tanesi. Bilmiyorum, aşırı derecede soruluyor. Ben de zaman zaman video çekmeye çalışıyorum ama benim video çekme tekniklerim biraz farklı. Ben YouTube'dan gelir almıyorum. Gelirimi kapattım. Hiçbir şekilde almıyorum. Yani gelire dayalı video çekmiyorum. Bunun için de sadece görmüş olduğum bir oluşum varsa ancak o zaman çekiyorum. Yani bir şeyler değişmesine yakın. Tehlikeli bir noktaya geldiğinde ya da bir yol ayrımına geldiğinde ya da önemli bir şey görürsem ancak o zaman çekmeye çalışıyorum. En sonunda herhalde yanılmıyorsam 1,5-2 ay oldu SASA ile ilgili video çekmeyeli. O gün bugündür değişen bir şey yok. O videoda şunu söylemiştim. SASA 30 lira civarında düşemiyor, çıkamıyor. Çünkü bunun bir sebebi var demiştim. Şimdi o sebebi anlatacağım. Neden yatayda kalması gerektiğine dair. O gün videoda uzun uzun anlatmıştım. Dilerseniz bakarsınız. Ama bugün yine hatırlatmak babında orada bir eskiz geçelim size. Yükselemiyor, yükselse de geri geliyor. Bütün hareketler 30 lira civarında hatırlarsınız. Bunu son iki videomda da söyledim. SASA belli bir süre yükselemez, belli bir sürede düşemez diye bir video çekmiştim. Üzerine de bunu tekrarlamıştım. Şimdi yapı taşları biraz değişmek üzere. Yaklaşık 6 aydır yatay dediğimiz o bantta kaldı. Artık yol ayrımına geliyoruz. Yol ayrımına hadi gelin beraber kain sistemden hiçbir duygumuzu katmadan daha önce ne olduysa bugüne de bakaraktan, sisteme göre bakaraktan yorumlayalım. Şimdi hatırlarsanız 6 seviyesindeyken bu hisse fiyat yukarı yönlü çok güzel bir rally'e girmişti. Burada dikkat etmeniz gereken ekranda mavi ve kırmızı çizgilere bakın. Fiyatla çizginin marjı korunarak böyle yatayda yukarı çıkıyor. Çok güzel bir yükseliş demektir bu. En sağlıklı rallilerden bir tanesidir. Uzaya kadar da gidebilir. Yeter ki çizgiyle marjını aşmasın. Ne zaman fiyat çizgiden uzaklaşırsa bu çizgi fiyatı gel bakalım diye çağırır. Ama çizgiye paralel yükselirse sonsuz bir yükseliş, güzel bir yükselişle bu devam eder. Baktığınız zaman 6 liradan başlayan bu rally hareketi son derece sağlıklı bir şekilde bakın şu bölümden çok güzel yükseldi. Ama ne olduysa burada SASA dedi ki çizgiye ben gidiyorum yukarı dedi. Bir anda koptu. Hatta o dönemde de fiyatı 41 liraya kadar çıkardılar. Bugün şöyle bir video çekmiştim hatırlarsınız. Fiyat buradayken çizgi burada olamaz. Marj açılamaz. Açılırsa fiyat çağırır demiştim.
Ve SASA 3 defa taban yaparak %30'luk bir düşüş yaparak önce mavi çizgi sonrasında da kırmızı çizgiye kadar bir dokunuş yaptı. O gün yaptığı o sert pik Sasa'nın 6 ay boyunca yatayda kalmasına sebep oldu. Eğer ki bu yükselişi kademeli şekilde her gün böyle %1, %2 şekilde çizgiyle olan marjını aşmadan yapmış olsaydı bugün fiyatın daha yukarılarda olduğunu görebilirdik. Ama o gün ne olduysa bir anda hisse agresifleşti. Yaklaşık 23-24 lirada bir gaza bastı. 40 liraya kadar götürdü ama bu onun 6 ayına şu daire içerisinde, elips içerisinde almış olduğum yerde 6 ay zaman kaybetmesine sebep oldu. Çünkü marjı açmıştı. Ben de o günden beri bütün videolarımda hiç takas tukas kullanmadan sistemden ne gördüysem bunu anlatmaya çalıştım. Fiyat yükselemez ama fiyat da düşemez. Çünkü marj çok açıldı, bu marjın kapanması lazım diyordum. O marj kapandı. Evet, bir yol ayrımına geliyoruz. Şimdi o yol ayrımına gelin beraber tek tek irdeleyelim. Bugün için seanslık majör göstergeyi açtığımızda dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Burada mavi ve kırmızı çizgilerimizi görüyoruz değil mi? İki tane çizgi. Mavi ve kırmızı çizgiye odaklanın. Kesikli çizgi. Biri bu çizgi kırmızı, diğeri de mavi. Fiyat şu anda nerede? İki çizgi arasında. Ne diyoruz biz buna? İki çizgi arasındaysa testere. Alıma da girsen, satıma da girsen seni doğradıkları yerdir. Bu sadece SASA için değil, tüm işlem gören varlıklardan bahsediyorum. Fiyat iki çizgi arasında ise testeredir. Serseri kurşun gibidir böyle. Bir gün sabahleyin artı bir açar, gidecek bu dersin, ertesi gün eksi bir açar. Anlamsız hareketler yapar, ad üstünde. Bu anlamsız hareketlerin genel tabiri testere. Testere piyasası da böyle olur. İki çizgi arasındaysa seni doğrarlar. Alıma da girsen, satıma da girsen. Ve bunun bir kırılım yeri vardır. Bu testere hareketinden sonra şak diye bir fiyat bir yöne çok sert gider. Hatırlarsınız bu testerenin aynısını daha öncesinde tam şu bölümde yapmıştı. Fiyat da 5.69'du. O gün o testereyi yaptıktan sonra 40 liraya doğru bir hareket yaptı. Hareketin başlama noktası iki çizginin üzerine atmasıyla başladı. Evet, kural şu. Fiyat iki çizgi üzerine çıkarsa çok sert yukarı. İki çizgi üzerine çıkarsa çok sert yukarı. Ama fiyat iki çizginin altında kalırsa çok sert aşağı. Bu kadar sade ve net. Bakın o alırsa, bu satarsa, takasta şu toplarsa değil. Kapa şu haber gelirse, bu gelirse değil. O onu keserse, bu bunu yaparsa diye 50 tane indikatör kullanıp o onu yaparsa, bu bunu yaparsa diye şartlara bağlayarak değil. Sade ve net bir şekilde söylüyorum. İki çizgi üzerinde sert yukarı, iki çizgi altında sert aşağı. İki çizgi arası testere. Şu anda testeredeyiz. Fiyata bakalım. Hatta şu elipsi alayım daha net gözüksün şöyle. Büyütüyorum ekranı. Kırmızı çizgimiz burada. Mavi çizgimiz burada. Fiyat bakın maviden kırmızıya kadar gidiyor. Geri geliyor tekrar maviye.
Yine gaplı bir açılış, hızlı yukarı ve tekrar açmış olduğu kapı kapatıp gördüğünüz gibi aşağı yönlü harekete gelmiş. Burada mavi çizgiye dikkat. Ben kabaca rakamları vereyim size. Bu rakamlar değişecektir. Mavi çizgi 28.80, kırmızı çizgi de 32.40. Bu her gün rakam ve çizgi değişecektir. Bugün bu tarihli videoyu çektiğim tarihteki fiyatlar bunlar. Aklınızda kalması için hani belli bir şablonu oturtturmanız için söylüyorum. Mavi çizginin altında çok sert aşağı düşer. Kural 1 net. Kırmızı çizginin üzerinde çok ama çok sert yukarı gider. Bu da kural 2 net. Şu an testere bölgesinde ama hareketin arefesinde. Şimdi seanslıklar bize neyi söylüyordu? Yönü söylüyordu. Hani düşecek mi, çıkacak mı? Yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi? Bunu görebiliyorduk. Seansa baktık. Şimdi gelin bir de 60 dakikalığa bakalım. Burada da 60 dakikalık kain B var. Şimdi 60 dakikalık. Neden 60 dakika? Bütün söylem şu. Ben 21 yıldır bu işin içerisindeyim. Bilgimi paylaşıyorum size. 5 dakikalık grafikler size bugün ne olacağını söyler. Günlük trade yapmak istiyorsanız maksimum 5 dakikalığı açarsanız bugün neler olacağını görüp ona göre trade yapabilirsiniz. 5 ve 15 dakikalık yapılar genellikle size önümüzdeki 3-5 günü söyler. 3-5 günlük yol haritanız olur. Ama 60 dakikaya gelirseniz size bu hafta ne olacağını söyler. Biraz daha geniş pencereden bakmak demektir 60 dakika. Bu hafta ne olacağını söyler. Şimdi 60 dakikalıkta kain B'ye bakalım. Evet, al dediği nokta çizgi üzerine çıktığı noktaydı. Fiyatımız 29.12 idi. Şu anda 29.56'da ama çizginin fiyatı da yaklaşık 29.50'lerde. Dikkatli olmak lazım. Bir gözümüz çizgide. Tam böyle sınırda bekliyor. 29.50'nin altına iner ve bar kapanışı gelirse 60 dakikalık sata geçecek. 60 dakikalık sata geçerse ne olur? Hemen gelin biraz bantı geriye alalım, kopya çekelim. Bakın burada sata geçmiş. Fiyat kaçmış? 33.93'müş. Çizgi altında satmaya devam etmişler. 33.93'te satanlar 27.45'te almışlar. Gördünüz mü? Çizginin altında böyle bir şey oluyor. Ama çizginin üzerine çıkarsa ne oluyor? İşte buradaki gibi. Bir anda sert yukarı. Ya da buradaki örnekte gibi çok sert yukarı. Ama çizginin altında da çok sert aşağıya. Tek bir çizgiyle bu iş ne kadar sade ve yalın, basit, bunu anlatmaya çalışıyorum. Baktığınız ve gördüğünüz şey tek bir çizgi ama arkasında çalışan çoklu formül, fonksiyonlar var. Biz sadece tek bir çizgiye indirebildik bunu. Hani daha okuması sade, yalın, basit olması açısından. Hiç borsayı bilmeyen, daha bir ay önce borsaya girmiş birisi bile bir grafik açtığında, tek bir çizgiye baktığında yükseliş mi, düşüş mü, yukarı mı, aşağı mı Kavramını bilebilsin diyerekten. SASA. Çok fazla tekrara gerek yok. Önemli yerdeyiz. Şu an testere bölgesi kırılım rakamlarını verdim. Tekrar edelim. Sistem bir yardımcı programdan açınız. Kırmızı üzeri sert yukarı, mavi altı çok sert aşağıya. Testerenin biraz sonlarına geldik. Temkinli olunması ve dikkatli olunması gereken bir noktadayız. Stoplarınızı koyun. Stop her zaman iyidir. Çünkü altında kalırsa ciddi derecede üzebiliyor. Hisselere aşık olmayın, trade edin. Alın satın. Piyasa canlı bir piyasadır ve bu canlı piyasa içerisinde böyle durup kalmayın. Hareket edin, bir şeyler yapın. Bu hareketler de genellikle alsattan bahsediyorum. Kuralları belli, sınırları belli. Çok rahat bir şekilde bunu trade edebileceğiniz bir yapıdan bahsediyorum. Kabaca detayları vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda artık herhalde bir kırılım olur. O gün de bu videoyu atıf yapar. O gün şöyle demiştik, bakın bugün şu çizgiyi kırdı, şöyle oldu diye devam ederiz ve sonrasına bakarız. Herkese güzel bir trade dilerim. Hoşçakalın.